İstesem şimdi, şu anda onu da, sizi de toprağın dibine gömerim.
Cengiz.
Biliyorsunuz değil mi? Bundan sonra ben ne dersem, bana göre hareket edeceksiniz.
Cengiz.
Cengiz'im. Ne olur yapma böyle. Ben hiç alışkın değilim senin böyle olmana Cengiz'im. Vallahi bak içim parçalanıyor sen böyle olunca. Sen bana diyordun, geçti gitti diyordun. Geçti gitti işte bitti tamam. Hadi bir gül. Ne olur benim için bir gül. Bir kere gül. Hadi Cengiz. Cengiz.
Hazal buraya gel.
Cengiz.
Hazal gel buraya.
Cengiz.
Buraya gel dedim sana.
Bırak ne Cengiz yapma. Yine ya. Cengiz yap. Cengiz Allah aşkına. Cengiz.
Kes sesini! Kes sesini! Kes! Artık kaçmakla kurtulamazsın. O kulaklarını aç, beni iyi dinle. Biz dün gece senin yüzünden geberiyorduk be, geberiyorduk. Bunların hepsi senin suçun.
Biraz başa saralım istersen ha, kimin suçuymuş?
Bir sus, bir sus. Biz kimseye karışıyor muyduk? He? Her haltın içine giren sensin. Sefasını çeken de sensin. Keyfini süren de sensin. Peki biz? Biz? Şu halimize bak. Şuraya bak. Sefalet içindeyiz. Bunun bedelini bize ödeyeceksin.
Nasıl ya?
Trink olarak nakit, cash.
Ne?
Para bulacaksın bana. Para bulacaksın bize. Para. Bana o kadar çok para bulacaksın ki ben bu yaşananları şıp diye unutacağım.
Hatta o kadar çok para bulacaksın ki o Haluk denen adam bizi bir daha böyle böcek gibi ezemeyecek. Gücü benim elime tıkır tıkır sayacaksın. Anlatabildim mi?
Ya ben sana o kadar parayı pat diye nasıl bulayım ya?
Artık ben orasını bilemem. O çok sevgili babaannene mi yalvarırsın? Şirketinden mi alırsın? Nereden bulursan bulacaksın, bir şekilde bulacaksın işte.
Kim bana o kadar parayı niye versin?
Artık o da senin marifetin. Bir şekilde bulacaksın. Anladın mı? Hadi bakayım. Taş taş. Çabuk. Duymadın beni! Çabuk bana para bul! Çabuk! Bana para bulacaksın, para! Çabuk! Çabuk! Marş marş!
Tamam, eşyalarımı alacağım be!
Hadi! Bekleme yapma! Çabuk ol! Çabuk! Çabuk. Çabuk.
Anne. Kadir nerededir? Nerede kalıyordur?
Ne bileyim ben kızım. Gitmiş otellerden birinde kalmıştır işte.
Yok. Ben pek öyle olduğunu düşünmüyorum.
O ne demek öyle?
Anne biliyorsun işte ya Allah aşkına.
Seher, gel otur şöyle yanıma. Gel. Bana bak. Sen bu evden gitmek istiyor musun? Hı? Mardin'e, babanın evine dönmek istiyor musun?
Anne istemiyorum tabii ki.
O zaman sakin olacaksın kızım. Bak bu evliliğin bitmesini ben de istemiyorum. Benim o aptal oğlum ne kadar aksini söylese de ona iyi gelecek olan sensin Seher. Senin sevgin onu iyileştirecek, değiştirecek. Biliyorum ben bunu.
Anne. Benim yanımda ol o zaman. Beni Mardin'e gönderme ne olur.
Olurum, olacağım da. Ama sen de sözümden çıkmayacaksın.
Tamam.
Babaanne,
Aa, Hazal. Niye böyle suratına sık kızım?
konuşabilir miyiz biraz?
Tabii, gel. Gel otur şöyle, ne oldu? Kızım söylesene, ne oldu?
Babaanne, sen enişteme iş verdin o kadar. Allah senden razı olsun.
Estağfurullah yavrum, bir şey mi oldu?
Yok, şöyle. Şimdi eniştem işine böyle sarılmak istiyor. Ama dört elle. Yani ben diyorum ki acaba bizim şubelerden birini mi açsa?
Aa, dün bir bugün iki dükkan mı istiyor?
Hazal, evladım. Ben o adama sen arada olduğun için iş verdim. Yoksa ben ona günahımı bile vermem.
Ya biliyorum dışarıdan böyle çok gevşek görünüyor ama yani işine sahip çıkar o.
Çıksaydı şimdi çıksaydı o zaman. Aa, bir de iş beğendiremedik adama. Bak bak bak, bir de dükkan açmak istiyormuş. <laughs> Kovdum onu o zaman. Ne hali varsa görsün. Aa.
Yok babaanneciğim ya, o da daha iyi olurdu diye öyle dedi aslında.
Yok kızım, yok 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 yok. Zaten amcanın da gönlü yoktu. O Cengiz Efendi şimdi artık kendine istediği gibi iş baksın. Ne istiyorsa yapsın. Söyle ona, dükkanlara da bir daha adımını bile atmayacak. Aa.
Sen niye bu kadar üzüldün bu konuya?
Hazal. Yoksa o adam sana baskı falan mı yapıyor?
Yok, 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 yok yapmıyor.
Ha.
Sen haklısın babaanneciğim ya. Yani sizden de uzak olsa daha iyi olacak. İyi, ben gideyim o zaman. Görüşürüz.
Aa. Aa, size bak. Allah'ım ya Rabbim sen sabır ver.